Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elimde on altı tane kart var. Bugün bunları açacağım. on altı ile ikiyi çarp. on iki, yirmi, otuz iki mi ne? otuz iki kartımız var galiba. Emin değilim. Şimdi ilk kartımı açmaya başlıyorum. Bundan ne çıkacak? Siz görün. Ben zaten ters görüyorum. Baktığımızda Touch Mini ve Timber görmüş olduğunuz üzere şu Touch Mini, bu da Timber. Bunları koparalım. Şimdi ikinci kartımdayım. on beş kart kaldı. Bonfike, Rashford yine geldi. İyi bir takımdan, Manchester United'dan. Şimdi bu karttan iyi bir şey gelir. Odegaard ve James. İkisi de iyi bence. Odegaard'ı seviyorum. Şimdi bu kartımızı açalım. Çıktıysan da. Heh. Yine aynısı. Bıktım bu kartlardan bak. Rashford, Bonfike. Başka bir şey gelse şaşarım. Açalım bir kaçıncı paketimiz. Bunları açıyorlarmış. Bandı var. Umarım öyle bir şey değildir. Açıp değiştirmiyordur. Oo. Osayi Samuel, Locatelli. Şöyle.
Bunu arkadaşıma veririm belki. Ben Fener değilim. Galatasaray tutuyorum. Her zaman şampiyon olan takım. Ben onu ablama veririm. Ablam Fenerbahçeli. Ya Bastoni Palhinha çıktı yine. Bıktım. Bir Ronaldo, Messi, Mbappe ya da Pele mesela eskilerden Maradona veremez mi? Antony. Antony ve Jesus. Gabriel Jesus. Bunlar niye bantlı? Böyle olmaması gerek. Dandik almışım. Keşke kutu da alsaydım. Dovby Magalhaes. Son bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, sekiz kart. Bakalım. Bunu kim için açıyorum biliyor musun? Bunu annem için açtım. Martinez Garcia. Martinez iyidir. Forvet. Diyebiliyorum. Forvet mi da? Forvet değil mi? Evet, santrafor. Şimdik. bir, iki, üç. Bunu da babam için açayım bari. Annem için açtım. Babam için. Yine Osayi Samuel, Locatelli. Babamın şansı yok. Bunu o açmışım zaten. Bunu ise kim için açıyorum biliyor musunuz? Bunu ben Zeynep ablam için. Jesus Antonio. Yeter ya. Bıktım. İkide bir aynı kartlar çıkıyor. Eğer kartların kazı kazanı çıksın diyorsanız bu videoma yorum yapmayı unutmayın.
İkinci kart. Bu ne ikinci kart? Declan Rice çıktı. Palkeos. Declan Rice inanmayanlar için. Neyse en azından free kick'li çıktı. Adam çıktı Arsenal'da işte. Çıkamaz. İşte. Bastoni Palhinha. Son kartımı, son kartımı Hilal ablam için açacağım. Hatta bir tane artık bunu Raşit için açacağım. Raşit. Muhammed Raşit için. Onana Eder Militao. Yine güzel bir kart. İki Real Madrid'den çıktı. Biri ne hatırlamıyorum ya. Ama Militao. Ya aldık ya. Rahatız. Heh. Tam da bu çıkmıştı ilk başta. Tchouaméni. Timber. Ne demiştim? Son kartımı Hilal ablam için açacağım. Bari şundan bir şey çıksın. Bak. Şundan bir şey çıksın yemin ediyorum. Hilal ablama teşekkür ederim. Bak şimdi bunu biraz düzgün açacağım. Düzgün açacağım dedim. Demeyeyim bir daha. Siz görün. İyi bir şey mi? İnşallah iyi bir şeydir. Amin. Bak Hilal ablam için dedim ya. Hilal ablam için dediğim için ne çıktı? Bıktım Fenerlerden. Galatasaray çıksaydı daha iyiydi. Ha, bunların ikisi ablamın. Üçü hatta. Şunların ikisi ablamın. Bundan bir tane daha da var ama. Asay Samuel'den bir tane daha da var ama. Şimdi onu da verirsem ikisini aynı anda vermeyeyim. Ben de kalsın Osayi Samuel iyi. Şimdi arkadaşlar bu kadar kartlarımız oldu. Şu çöpleri şu kenara.
Siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar bu arada. Şu kadar kartım var. Şu an bu kadar değil. Aslında bu bir sürü var. Yani bir gün kartlarımın videosunu da çekerim. Hatta buradan bir kart alayım. Beckham. Bakın. Beckham çıktı. Ne bileyim. Bütün her şey var kartlarımdan. Alın Ronaldo. Hologramlı şekil. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Eğer kanalıma like